Evet, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Ve ben benim sevdiğim bir tane tavşanım var. Onu çizeceğim ama gösteremem. Şey çünkü e, elli abone de göstereceğim. Hemen başlayayım. Hmm. Ne çizecektim? Heh, tamam, şunu çizelim. Bu arada ismini söyleyeyim, Vanilya. Ama gerçek değil bu arada. Çizdikten sonra gösteririm belki arkadaşlar. Sadece kafasını çizmek istiyorum. Çünkü e, vücudunu çizemem. Biraz zor olacak. Vücudunu çizersem. Acaba şu an e, yan odada mı oluyor? E, bu arada arkadaşlar Sera yok şu an yanımda. Başka biri var. Ama kim olduğunu söyleyemem. Sürpriz. Efendim? Bir şey mi dedi? Ha tamam.
Bu sadece ses çıkardı.
Hı, tamam. Ondan bir şey olmaz kız.
Evet.
Gözükme ya. Tamam, gözükme.
Gözükmüyor ya.
Arkadaşlar gözükmüyoruz. Çünkü hiçbir zaman gözükmeyeceğiz. Gözükmeyi istemiyoruz. Yani birkaç olay oldu, o yüzden gözükmüyoruz. Normalde belki gözüküyoruz ama belki. Hiç gözükmeyeceğiz. YouTube'da veya Instagram'da hiçbir yerde gözükmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece böyle videolar paylaşacağız. Dur ya, değişik bir şey bu. Kafasını çiziyorum arkadaşlar tavşanın ama çok da benzeyemeyecek. Çünkü daha on yaşındayım. Çok çizmeyi bilmiyorum. Efendim?
Sadece resmine bakıyorum. <laughs>
Şunu alayım şuradan arkadaşlar. Gözükme, gözükme, gözükme. Ay gri almışım. Neyse.
Neyse.
Arkadaşlar bunu part iki yapmayacağım bu arada. Direkt bitireceğim. Zaten videoyu durdurmuyorum bile şu an. Birazdan belki. İçeri biri gelirse arkadaşlar durduracağım. Ee, yani elim böyle gözükebilir.
Benim elim gözükebilir mi?
Gözükmeden. Ha?
Benim elim gözükebilir mi?
Aa, senin annen kızabilir. O yüzden sen gözükme, tamam.
Tamam.
Sen şu an moru mu kullanıyorsun?
E, e, mor. Mor.
Ha, tamam.
Mor kullanıyorum.
Ben de mor nereye gitti diyorum.
<laughs> Ben aldım.
Sen sessiz ol, tamam mı? Yani resim çizerken ses çıkabilir de sen konuşma. Şey çünkü annen izin vermeyebilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar çok çirkin oldu, lütfen gülmeyin, tamam mı? Yorum atın lütfen ama. Yorum atın, yorum. Değil mi? Arkadaşlar devam edelim, çok yoruldum. Sen o tarafa geç. O tarafa geç.
Bekle.
Ne tarafa? Oha benim çıkmadı. Ver. Teşekkürler. Ah. Şunu da çizelim arkadaşlar. Boyayacağım ondan sonra. Benzemiş mi yorumlara yazın, tamam mı? İzlerseniz yazın. İzleyenler. Bakın size söylüyorum. İzlemeyenlere demiyorum. İzleyenlere söylüyorum arkadaşlar. Lütfen, lütfen ama lütfen bir saniye. Lütfen ama lütfen yorum yapın, tamam mı? Yorumsuz bırakmayın beni. Ah. Efendim.
Ben bunu koyacağım.
Ha, tamam koy. Aa, ver bana onu. Tamam bırak ben koyarım. Boyalar Fatih.
Şuradan bir tane kırmızı alabilir miyim?
Onun içinde kırmızı yok, onun içinde benim uçlarım var. Sen kırmızı mı istiyorsun? Ama bunun kırmızısı bozuk. Turuncu ister misin? Aa bak oraya düştü turuncu.
Ben almıştım ama. Almıştım.
Aa bir şey olmaz, tekrar al. Çok güzel olur.
Ben senin gibi yapmaya çalışıyorum.
Kanka sen benim gibi yapamazsın. Çünkü ben ressamım dermişim.
Ben bunu senin için yapıyorum. O yüzden evet.
Benim için ne? Teşekkürler. Takipçimizden bize hediye.
Hani video çekmek için.
Ha, video çekmek için mi yapıyorsun? Arkadaşlar bunları short videosu olarak da paylaşacağım. O zaman short videosu olarak da paylaşırım. Uzun video olarak da paylaşırım. Ama ilk başta CapCut'tan editlemem gerekiyor. Ya, yanlış okumadım değil mi? Normalde çünkü capcut diyorum. Hiç şey yani <laughs> komiklik olsun diye. Okumayı biliyorum ama capcut diyorum arkadaşlar. on yaşındayım. Bilmem lazım İngilizce. Biraz.
Bunun sesinden oluyor be.
Bir şey olmaz. Koy. Koy sen oraya.
Gözüküyor biraz saçma.
Tamam ben oraya emoji koyarım, bir şey olmaz. Çok fazla gözükmüyor mu? Arkadaşlar gözükmeyi sevmiyoruz. Nazar değiyor. Bak. Ben bir saniye şunu. Çünkü şimdi bana lazım olabilir belki. Arkadaşlar bitti bu. Zaten küçücük bir şey. Tamam ilk başta bunu göstereyim. Bekleyin keseceğim ama.
Arkadaşlar dün labubu videosu paylaştım. Arkadaşlarımın labubusunu paylaştım. Benim labubum yok. Varsa size bana e, atabiliyorsanız zaten çünkü ilk defa YouTuber oluyorum. Siz bana atın, tamam mı? Al kanka.
Kanka ne diyorsun be?
Canım istiyor kız. Aa, sana mı söyleyeceğim? Diyemez miyim?
Benim adım Zeynep ya. Unuttun mu?
Unutmadım.
Bunun ucu yok.
Rabia şey yani Rabia yapmıştır. Arkadaşlar onu sarı diye tanıyor.
Bunda var mı?
Onda uç var. Uç. Hani kaleme takıyorum ya, ben bu kaleme takıyorum ya Zeynep.
Üç. Uçlar mı var ha?
Evet. Arkadaşlar böyle oldu. Gerçek halde bu. Benzemiş mi?
Evet benzemiş.
O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşmek üzere.